I take you to the candy shop.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz videomuza. Bugün yanımda Erhan ve İlker Juniors var yani.
Hoş buldum Genius ben.
Hoş bulduk.
Erkancım.
<laughs> Atlat bakalım. Nereye atlattın ya?
Merhaba arkadaşlar, ben Junior.
Çok Bakın arkadaşlar, çok kalabalık bura. O yüzden dikkatli olalım.
Çok mu kalabalık?
Dikkatli ol.
Yani çok.
Hı.
Yani çok.
Bizim şu 4 numara kim diye sorarsanız o kim onu
Hı.
Yani
bilmiyor o da.
Yani bot.
Evet. Hemen biliyormuş demek ki.
anam benim oyun bug'a girdi.
Hemen
Ya niye böyle oluyor? Ha, geçti.
Bozuğu verdi yine ya. Bu M16A4 var ya, bozuk M4 diyoruz biz ona ya.
Ben hiç silah bulamadım.
Gerçekten bozuk yani.
İlker ben hiç silah bulamadım.
Hah, ben buldum silahımı.
ben tabanca buldum.
Akım GLV'yi buldum.
Ben AK buldum.
Şu oğlum be, AKM buldum.
Biz AKM bulduk.
İlker AKM'siz kal.
Benim evime girmeyin, gidin.
Senin evine Eminem yok.
Arkadaşlar şurada bir video çekiyoruz.
Hepsine gireceğim.
Küstüm size. AKM bulup duruyorum. AKM'ye ne yapacağım kardeş?
Sen de bul. Ay bur ne ya bul.
Vuracağım.
<laughs>
Kar yok mu kar?
Vuracağım, vuracağım AKM bulup. Bak vurdum.
Sen de bul.
Vurdum.
AKM'yim kuzuma.
Onu aldım. Dım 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 dım.
Tamam, adam yok mu adam?
Aga be.
Şşş. Burada bir şey buldum, bozuk. Burada AKM var. İsteyen.
AK mi? Hmm. Ne oldu İlker, boğazında bir sıkıntı mı var?
Çocuklar sakin olun çocuklar.
Sakin.
İlker ne oldu, nefes verdiğin?
Ben kimse
Hayır Allah'ım Emine, nereden görüyorsun adamı ya?
Baydığımı vurdum.
Ben de bulamadım. Şu anda hiç adam görünürde yok.
Aynen.
Çünkü evlere giriyor.
Adamlar bence school'a gitti.
Gidemezler.
Tamam ve adam bu.
Şöyle baktım, adam görünürde yok.
Derber olam herkes otlasın ola.
Hı, hı, hı.
Tamam atladım. Adam bot.
Oha. Fena açtın lan.
İyi. Ama yine adam buldum deme.
Arkadaşlar kanala ufaktan bir beğeni atarsanız mutlu olurum.
Bir beğeni bir de abone. Çok güzel olur ya.
Zil tuşunu açık unutmayın. Ben birinin burada lootunu falan. İçi boş mu acaba?
Bak. <laughs> Bak bakalım ne çıkıyor.
Bizim 4 numara şey kalmış.
Aha kapı çıktı.
AFK.
Ona bir bomba bulsam. Canı istiyor herhalde.
Bu eve kim girdi ya? Girmemişler tamam.
Ben kapısını açık bıraktıydım <laughs> bir tanesi. Ha, onu ben kapısını açık bıraktıydım. Aha.
Bunun mu? Yok buna girilmiş. Bununkini açık bırakmışsın.
Yumrukla adam aldım la.
Ben de bayılttım.
Ama ben baymadan.
Bayılttım aldım.
Adam AFK kalmış herhalde orada.
İlker seni beğendim.
Dedi AFK kalmış.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Oğlum aldın mı?
Evet.
Bırakıverdim yere.
Devam, evet arkadaşlar, güzel gidiyorum.
İlker senin peşini bırakmayacağım. Video boyunca senin peşini bırakmayacağım.
Arkadaşlar benim peşimden geliyordu.
Siz ne diyorsunuz? Ne?
Ya buna bakayım herhalde. M4 buldum abi.
Hiçbir şey yok adam.
Lan oğlum ne zaman çıktın?
<laughs>
Hiçbir şey, bir şey bile.
Alırsın düşman.
Bay bay.
Evde kaldım. Nereye gidiyorsun?
Sessiz olun çocuklar.
Tamam.
Mermisi aldım.
Mal kaçma.
Beran neredesin sen?
Yanımdayım.
Hani?
Hadi
<laughs> Arkamdayım.
Ölürsen o ayrı yani. Ölürsen Emirhan'ın peşine takılacağım.
Leşlerimizi de bari çalma.
Ama o
Almadılar.
Var.
Emirhan'ınkini çalmayacağım ben mesela.
Ben de seninkini çalarım.
Ve gidip çalacağım.
Demek ki çalabiliyor değil mi? Bakalım nasıl çıkıyor Emirhan.
Oğlum adam değil mi o?
Yok adam.
Panzer vurdu. Panzer ne ya?
Evet arkadaşlar, devam.
Nasıl sıkıyorum dürbün yüzünden. Bir de hakeme çok seviyor ya. Çok seviyor. 4x bakalım. 6x isteyen varsa. Bir de holo. Holo'yu kim attı lan bana?
Güzel.
6x'i bana ver.
Arkadaşlar ne düşünüyorsunuz? Bence bu video
Al gel burada.
Gel al kendine al.
tutar ya.
Ben uzaktayım çünkü.
O senin için.
AKM mermim yok.
Sen niye karşıya gittin lan?
Loot var.
<laughs> Ne var lootunda?
M4.
Vay abi 3,5 M4.
Devam.
Tamam ki.
Evet arkadaşlar. Buraya biri mi girmiş? Evet. Drop'a drop'a.
Neyse.
<laughs> Allah Allah. Evet. Drop'a doğru yönümüzü aldık.
Evet.
Drop'ta kim varsa ne yoksa temizleyeceğim. Bütün pislenmiş ya.
Çok pis duruyor ya.
Bakayım. Kimse yok lan. Allah Allah.
M4 buldum ya sonunda.
İyi, ben öyle gidersin ya. Ulan İlker. Senden öyle yetişeceğim inşallah.
Yetişiyorsun oğlum, önümdesin sen. Ben geri kalanları almadım.
Adamı nerede?
Geri kalanları bana al.
Tamam.
Groza'yı az.
Aa, drop. Bakayım.
Adam yere yattı.
Drop alınmış. Hiç ihtiyacım olmayacak şeyler var.
Arkadaşlar.
Buna değil burada.
Oğlum tabancayı ne yapayım? Sende tabanca varmış. Ben de bu niye almadım ben tabancayı? Oğlum 6x versen bana.
Ha gel al şuraya attım. Al bak bir de sana M4 mermisi atıyorum.
Adam nereye kayboldu?
Bunlara ihtiyacın varsa.
Oh, hepsine lazım. Oh.
İyi bakalım.
Oh.
Ay terliğim gitti. <laughs>
Senin güzellik sıkıntın mı var?
Arkadaşlar sessiz olun.
Ama
Anam adam var İlker. Yanıma gel İlker, adam var adam var.
geberme.
Ölmem inşallah. Allah izin versin.
Allah izin verirse ölmez. Vermez.
Füze.
Bir dakika durun.
Füze.
Adam var, adam var.
Adam var, adam var.
Erhan nereden sıktı?
Bilmiyorum, arkadan.
Ha, burada. Aldım.
Füzeyi aldım.
Zorla zorla aldım yani.
İlker bu şaka gibi ya.
Lan adamı zar zor aldım.
Adam da oğlum 202 tane M249 var. Biriniz alabilir.
Neyse ben de yapıyorum.
Yok, bana lazım değil.
Böyle bir şey nasıl olur?
Valla bırak değil mi?
Ses gidemiyorum lan.
Evet.
Bir şey. Erhan bir doğru yoluna git ya.
Bu tarafta galiba.
Ben yola gidiyorum.
Yoluna git.
Yanıma gelin.
Dur.
Emirhan abimle tostladığından beri arabam çok yavaş.
İnin bir bakın. Aa, burada araba var. Araba geliyor. Sırlı.
İlker İlker dikkat et İlker.
Lan oğlum ne yapıyorsun? Adam buralarda adam.
Çarpışanı koy.
Dur bir dakika.
İlker şunun lootuna bak diye yapıyor.
Anam İlker'e sıkıyorlar. Nerede?
4 numara daha yeni oyun alanına ölmüş.
Alana girmem lazım. Ama benzin
Burada adam var.
bu drop'a gideceği gibi. Arabayla gezeceğim. Yanıma.
Beni öldüremez adam.
Bunu da aldım. Güzel. Devam.
Oha, İlker. Pardon İlker de çalışmıyor. Cameron abinin
Araba alayım.
Onun deniz.
İki füze mi?
Bir kar vermedi. Bir AVM yok mu ya?
Oğlum füzeye basmayın ya.
Zaten bitti oyun.
Ha.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok güzel bir win aldık. Toplam leş bayağı çok oldu herhalde. Bakalım. Birazcık şöyle eğlenelim ya.
Benim araba olmazsa olmaz.
Benim araba.
Neredesin sen?
İşte bu ya. Evet arkadaşlar.
Burada mısın?
Şöyle bakalım.
Hepsi. Gel lan buraya, neredesin?
Kaç leş?
Mermisi var mı?
Sen neredesin?
Varmış.
Toplam 16 leş almış arkadaşlar.
Normal
Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Ece.
Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kafana bir tane füze.
Hoşça kalın. Bay bay.